Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Alperen.
Skyblock'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi. Sat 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 sat.
Emre kanka gel. Kanka adaya gel lütfen, hemen adaya gel.
Bir dakika ya, yanlış yapıyormuşum. Kanka bekle. Oh.
Cızırtı geliyor mu hala?
Biraz. Oo abi şunları sattım nasıl? Öyle bir rahatladım ki. Bakayım hani kaç? Direkt 1670.
Tamam kanka, hemen sen adaya gel hemen.
Kanka zincir çekeceğim hemen, bekle.
He. Bu adayı öyle bir büyüteceğiz ki adanın hakları yalnız şaşacak. Böyle diyecek aman Allah'ım ben nasıl büyüdüm böyle.
Kanka bir mikrofon çıkarıp taksana. Bir öyle bir dene bir.
Tamam. Dur bir dakika.
Chestplate ve don, pardon. Aynen, chestplate ve don lazım. Hop. Abi. Şimdi chestplate kaldı. Ne satabilirim ben burada? Abi koşamıyorum da açım. Aga ben şu an fakirlik yaşıyorum.
Geldi mi?
Kanka düzeldi biraz. Kanka ben şu an fakirlik yaşıyorum. Satacağım bir şey de kalmadı. Açım da koşamıyorum da.
Onu bırak sen kanka, sen onu bırak, adaya gel. Cennet adada ya.
Bekle, benim zincir set çekmem lazım. Zincir set.
Ya sen gel buraya ya.
Zincir set. Her şey zincir set.
Gelsene sen buraya be.
Zincir set istiyorum ben de.
Emre sen bu kadar pahalı ne aldın? Zincir set alamıyorsun.
Bilmiyorum. Bir iron kılıç aldım, bir de iron kazma.
Aa. Az almışsın.
Kes şunu.
Ya ben zincir set aldım.
Kes şunu.
Iron kılıçla iron kazma aldım.
Ayran kazma.
<laughs> Ayran.
Kanka ben şey de çekeceğim sonra. Ayran balta.
Kanka sen boş ver onları, adaya gel be.
Aga niye çok kötü ses çıktı? Sanırım şimdi düzeldi.
Aa.
Kanka az önce böyle bir şey uğradı. Bir şeye uğradı, sen anladın. Satmak için yeterli eşyamız yok. Ben yanlış şey mi satıyorum? Bunu mu satacağım aynen. Dur sat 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 sat. Şimdi kaç param oldu? 1210.
Emre sen adaya gelsene be ya, cennetlik adada.
Geleceğim. Sakin.
Oğlum geleceğim deme, gel şuraya hadi, seni bekliyorum.
Tamam aga, hemen markette bak. Bir kere tıklayacağım, hemen geleceğim. Burada diamond set olmak aslında aga kolay.
O yüzden ben yarım saatten beri zincir set olamadım değil mi? Aldım. Artık zincir setim yaşasın. Son. Dur. Kanka is go is go is go.
İsom yazınca olmuyor. İs yazacaksın.
Oha! Adaya bak. Bana da ver lan 40 40 taş. Ana ben sanırım birkaç tane attı. Çocuk steklerce attı. Kanka bak tahta falan da alırım. Kendimize böyle ev falan yaparız. Çok hoş olur. Gençler öncelikle böyle büyüteceğiz abi. Sadece büyüteceğiz. Hemen böyle büyüt büyüt.
Zaten burada gelişmek çok easy.
Aynen bayağı easy'ymiş.
Kanka yemeğin var mı?
Yok.
Okey.
Kanka bana da getirir misin yemek?
Yok ki.
Hayır yani olduğunda şunlara kaz abi.
Kanka ben itemlerimi sandığa koyup atlayacağım. Ana dur setimi de koyayım la. Çüz, görüşürüz.
Bayağı büyüdü lan ada. Sen niye aşağı atladın?
Yemeğim de olsun diye.
Oha, this my mantık.
Of çok kötü ses çıkarıyor şu odun şey.
Ayrıca çok güzel böyle abi. Sen çıkarma, kapı çıkarsın. Çok güzel çıkarıyor.
Emre, kapat artık onu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir oda baskını yedim. Maruz kaldım. Aga buraları hep taş yapacaksın değil mi?
Hayır. Düştüm. Full zincir setle is go. Emre. What? Is go yazdım. İtemlerim adada kaldı. Bana bak.
Ana! Kanka o zaman izgo kalsın bir dakika. İzgo hep kalsın aga bekle. Şöyle yaptığımız direkt basabilelim.
Aynen. Aga çok akıllıyım ya. Akıllı değil, çok pis refleksti.
Ah! Ben de düşüyordum.
Kanka is go yaz. Sonra hemen o enter yukarı tuşu yapar, şey yaparsın. Bak şakır boyu. Ağaçların olduğu yerlere
Ah! Yazdım.
çabuk is go.
Yazdım. Geldim aga. Itemlarımı da aldım o mis.
Aga çok güzel ya valla.
Düz mantık oğlum.
Aga bayağı iyi. Şurada DeadyGames zaten fazla yakıyor. Oh maşallah koskocaman adamız oldu ya. Kanka şimdi birazdan da videonun sonuna geleceğim yine.
Ama bu video çok kısa oldu.
Olsun aga, diğer videoda çok uzun oldu.
DeadyGames yazan tabelayı kırdım. Ne kadar da caniyim.
Yerine takarız onu, bir şey olmaz. Bayağı bir genişlettik gençler, ikinci bölümde adayı. Sıkıntı olmaz. 150 100 pinklerde oynuyorum aga ben.
2000 beğeni gelirse falan <laughs> şaka şaka.
2000 değil, 2 beğeni gelse
Yeni bölüm direktman.
normalde de yeni bölüm olacak da daha hızlı gelir.
Aynen. 2 beğeni gelmezse hepinizi öldüreceğim.
Sadece 2 beğeni <laughs> çok mu şey istiyoruz?
Emre ne yapıyor?
Bak böyle daha şekil oldu.
Mantıklı. Adamız artık bir taş.
Aynen taş taş.
Adamızı taş ettik.
Taş. Maşallah çok da bir büyük adamımız oldu be.
Bak şimdi ne yapacağım? Emre bak. <laughs> Şu manzaraya bakar mısın?
Bir dakika bir dakika.
Şu manzaradan anladığın şey ne?
Toprak mı koydun? Hı?
Şu manzaradan anladığın şey ne?
Bir dakika.
Bana buranın bütün hikayesini anlatıyorsun.
<laughs> Şair burada toprağın birazdan deliğe gireceğini anlatmak istiyor. Kanka ben gideceğim markete şey alacağım. Money'e bakalım. Tamam. 200.
Ma.
Kanka şey yapacağım.
Kanka zararlı moblara gideceğim. Ölürken İsko yazacağım, adamda öleceğim.
Aga dur dur dur. Kanka bana elindeki taşları versene. Hadi çabuk.
Ol.
Bu kadar mı vardı?
Evet.
Kanka ben adaları fethedeceğim.
Adaları kanka, adaları nasıl fethedeceksin? Hayır, yapma öyle şey.
Kendi adamı yapacağım adamımızı.
Adaları nasıl fethetmeyi düşünüyorsun Emre?
Yaparım ben.
Adalar gözüküyor mu ki buradan?
Evet.
Yani ben niye göremiyorum?
Çünkü benim çanklar kaçta?
Benim çanklar 11'de şu an görünmüyor ama.
Benim çanklar 9'da görünüyor.
Ana ada gördüm bir tane.
Zaten o ada. Aga bizim adamımız da o kadardı lan.
Aynen. O kadar zaten bu kadar ben büyüttüm adayı.
Kanka o ada zaten bizim için yapılmış biliyor musun? Biz gidelim oraya fethedelim diye. Her neyse hadi ben spawn'a gidip biraz mob keseceğim. Zararlı mı kessem acaba zararsız mı? Sen de bana sürpriz şeyler yap kanka burada. Olur mu?
Tamam aga.
Yok lan VIP'ye gitme. Buranın Skyblock'unu bayağı sevdim ben saldı.
Saldı mı?
Ta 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 ta. Ben niye ta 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 diyorum ki?
Kanka blok bitti. Sürpriz yapamıyorum.
Kanka ben sana 850 tane blok getireceğim, ondan sonra şey yapacağım, merak etme.
Çabuk getir. Ya dur, ben direkt kanka slash market yazdığında gidiyor mu?
Evet.
Slash market. Gitmiyor.
Warp Market yazacaksın çünkü.
Ha. Warp market. Ben gideyim aga markete taş alayım. Taştan naka.
64 para. 64 para yalnız.
Siz de gelin gençler. Gerçekten çok güzel bir servermış.
Servermuş.
2 stack, 3 stack oldu. Yeter.
Al kanka alabildiğin kadar.
Aa.
Para kasmak easy.
Aa.
<laughs> Seriye bağladı.
Tamam. <laughs> Şey alırken tıklı. Şöyle Alper'ine güzel bir yer yapalım.
Söz kendini Süpermen sandı.
Sana da öyle dedi biliyor musun?
Aa.
Evet hani son anda şey yaptın ya. Neyse arkadaşlar biz bu bölümün sonuna gelelim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve önemli kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biz bu adayı daha genişletiriz ya.
Aynen. Hoşçakalın. Bay bay gençler.
Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ya Sky ne Sky olsun. Ya SkyBlock'un yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Ben kanka Sky dedim, az kalsın var boss diyecektim yanlışlıkla. Yani son anda döndüm, anlıyor musun? Arkadaşlar.